Arkadaşlar, ben ne buldum? Adamlar bakkalda bubble tea satıyor. İçinde baloncuğu da var. Pipet de veriyorlar yanında şuraya. Oh, hiç seksen lira falan vermeye gerek yok yani. yüz falan lira. Bizim orada altmış beş lira bu. Pahalı diyenler like atsın. Pahalı değil diyenler abone olsun. Konya'daki şu hani mengene var ya, hani mengene. Orada satılıyor bu. Bir de yandaki evde ben oturuyorum. Yani benim anneannem oturuyor. Bazen de ben Konya'ya, yani böyle bir ortam görününce orada oluyorum. Bazen orada kalıyorum.